Rüyada hemşire görmek. Rüyada hemşire görmek, hayırlı işlere, sevecen insanlara ve güler yüzlü dostlara tabir edilir. Rüyayı gören kişinin etrafında onu kollayan, onu savunan birinin varlığına da işaret eder. Ayrıca rüyada hemşire görmek, kısmet açıklığı olarak yorumlanır. Rüya sahibinin kısmetinin açık olacağına, hayatında güzel günlerin ve gelişmelerin var olacağına, bazı işlerde tek başına kalacağı için biraz üzüleceğine de alamettir. Rüyada kendinizi bir hastanede görürseniz ve burada beyaz önlüklü hemşire veya hemşireler görürseniz, bunun anlamı anne veya babadan birine işarettir. Anne veya babadan birisinin hastalıklarının bitmesine delalet eder. Hastalığın düzeleceğini tabir edilir. Ayrıca rüyayı gören kişinin annesinin ve babasının her daim yanında olacağına tabir edilir. Rüyada kendinizi hemşire olarak görmek, görmeniz, bunun anlamı çevrenizde birinin güç durumda olacağına ve ona el uzatacağınıza tabir edilir. Ayrıca başka tabirlere göre de rüyada kendinizi hemşire olarak görmek, ister erkek olun ister bayan olun, başarılara rivayet eder. Ola ki rüyanızda bir hemşireyle tartıştığınızı görürseniz, rüya gören kişinin geçmişinin yakasını bırakmadığını, geçmişten olan sıkıntıları halledemediğini delalet eder. Rüyada hemşire eşliğinde doktor da görmek, bu rüyanın anlamı fazla da iyi değildir. Aile bireylerden birinin sağlığının kötüye gittiğini tabir eder. Bu kişinin daha zorlu dönemlere gireceğini, kimi yorumlarda ise vefat olabileceğini işaret eder. Bazen de rüyada hemşire ve doktor görmek, ailenizde hastanelik bir durum oluşabileceğini, kimi aksaklıkların da büyüyecek duruma geleceğini tabir edilir. Hemşire doktor görmek aynı zamanda kişinin kendi iradesi dışında bir durumla karşı karşıya kalacağına ve zamanla ama her şeyin düzelmesine tabir edilir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.